Bismillah. Herkese merhaba arkadaşlar. Bu benim ilk videom olduğu için çok e, heyecanlıyım. Hepinize merhaba tekrardan. Vid- videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ailemi delirteceğiz. Size öncelikle kendimden bahsedeyim. Ben Ceren, kardeşim Arda'yla e, oyunlar oynarız falan filan. Neyse arkadaşlar, e, ben Ceren, kardeşim Arda ve annem babamla tatil evimizde kalıyoruz. Burası bizim tatil evimiz, yani daha büyük bir evimiz var herhalde. Daha büyük bir evimiz var, evet. Neyse arkadaşlar, biz burada kalıyoruz şu anda. Bu bizim tatil evimiz. Bugün dediğim gibi e, anne babamı delirteceğim ama nasıl delirteceğim? Bu soruyu sormuş olabilirsiniz. Tabii ki de evi dağıtacağım. Onlar da tabii ki de delirmiş olacak. Evet, hazırsanız videoya geçiyorum. Ama tabii ki de videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı ve yorumlara bembeyaz bir kalp bırakırsanız çok sevinirim. Her neyse arkadaşlar, sizi çok bekletmeden videoya geçelim. Evet arkadaşlar, size öncelikle e, böyle böyle şey evi tan evi gezdireceğim. Çünkü tabii ki de şeysiz olmaz yani. Tabii ki de evi bilmeden olmaz yani. Öyle olmaz. Neyse işte burası bizim evimizin balkonu. Burada oturup manzarayı seyredebilip burada mesela kahve falan koyup içebilirsiniz. Ya da ödev yaparsınız. Ben bazen ki öyle yapıyorum. Burada böyle kardeşimle oynadığımız bir yer var. Bu, bu odada işte kardeşimle oynuyoruz. Gördüğünüz gibi burası benim oyuncak evim. Böyle oyuncaklar falan var. Buraları detaylı dağıtacağız. Her neyse ee, böyle burada kedicik var. Öyle. Burada da tabii ki de bitkilere önem verdiğimiz için burada da kocaman bir bitkimiz var. Şöyle göstereyim. Burası da babamın çalışma odası. Babam burada bilgisayarla ilgileniyor. Böyle yazılarını yazıyor. Sözleşme imzalıyor. Öyle. Burada tabak çanaklarımız var. Size söylediğim gibi buraları da ayrıntılı dağıtacağım. Şöyle şurada şey var. Burada yemeklerimiz var. Tabii ki buzdolabında ne olursa yemek falan alırlar belki gelirken, bilmiyorum. Burada böyle masamız var. Burada yemek yiyoruz. Yani mutfakta ne olursa. Burada kek yapma makinemiz var. Buradan kek yapabilirim. Mesela yapayım bir tane. Ba- ga- gayet de güzel yemek yapıyor. Neyse. Ay, bir tane daha.
Arda'ya ver.
Çok güzel arkadaşlar.
Arda'ya ver.
Bir tane de Arda'ya götüreyim. Arda da yemek ister. Evet arkadaşlar, Arda'ya götürürken size şuraya tanıtayım. Burada da e, televizyon ünitem var. Ünitemiz var tabii ki. Böyle burada da oturup yapabiliyorsunuz. Arda al sana cupcake getirdim. Böyle. Kızım gelmeyeceğinden emin misin? Tam cupcake getirdin kardeşine.
Hmm. Baba sen neden böylesin? Canımı çekti.
Ee, yani oğlum canım çekmiştir tabii ki. Her neyse. Ee, kızım gelmeyeceğinden emin misin?
Abla emin misin bak yoksa var ya seni. Döve, döverim seni.
Ardacığım sözlerine dikkat et istersen. Neyse. Ee, ben gelmeyeceğim anneciğim. Burada böyle e, video falan çekmeyi düşünüyorum.
Sonra geleceğim mi?
Ee, sonra istersen gelirim, arkanızdan gelebilirim. Gelirim gelirim arkanızdan geleceğim ben. Neyse. Sonra e, işte öyle, öyle. Siz gidebilirsiniz. Ben Elif'i falan da davet ettim. Ha. Ha. Tamam hadi görüşürüz. Siz gidebilirsiniz.
Görüşürüz abla ama ben gitmeyeceğim.
Aa, oğlum biz Luna Park'a gideceğiz. Orada eğleneceğiz. Sonra oradan yemekler alacağız. Yani ablandan daha eğleneceksin orada.
Ama ablam ben evde vazgeçtim ama ben. Sen baba?
Ben vazgeçmedim oğlum. Biz gideceğiz dışarı.
Hayır.
Peki hırsız gelebilir. Tamam. Tamam tamam geleceğim. Hadi bakalım.
Tamam tamam geleceğim.
Neyse hadi görüşürüz kızım. Görüşürüz anneciğim. Hadi bay bay. Görüşürüz canım kızım. Oley. Şimdi evde tekiz arkadaşlar. Peki o zaman B planına geçelim. Yani tabii ki de A planı. A planı bizim birinci planımız. İşte burada evi size... Ay şu tarafa şey yapayım size ilk öncelikle. Burası da bizim şeyimiz. Burada böyle çamaşır makinesi falan var. Temizlik aletleri. Burada annem polis. Annemin çok güzel. Aa, bu arada onu söylemeyi unuttum. Annem polis. Ee, burada da böyle annemin yatak odası var. Arkadaşlar böyle burada da mikrofonu şöyle tutayım. Heh, burada benim, biz kardeşimle bir odayı paylaşıyoruz. Burası benim kısmım. Böyle merdivenlerden çıkıyorum. Burası benim kısmım. Burası da kardeşimin kısmı arkadaşlar. Ne her neyse arkadaşlar, şimdi şu en baştan başlayalım e, evi dağıtmaya. Evet arkadaşlar burası çok eğlenceli olacak. Hadi bakalım. Ay, çok eğlenceli. Dağıtmak hele. Arkadaşlar ben pek dağıtamamıştım evi, annem babam izin vermediği için tabii ki de. Çünkü temizlemek çok zor oluyor. Ki zor olsun diye de ben de gıcıklığına yapıyorum tabii ki de arkadaşlar. Sizin izlemenizi istiyorum. Umarım beğenirsiniz videomu. Neyse arkadaşlar şöyle dağıtalım şuraları. Evet. Evet arkadaşlar gerçekten çok eğlenceli. Burası çöplük oldu şu an. Hemen şöyle dağıtayım.
<laughs> Çok eğlenceli buralar. Evet arkadaşlar gerçekten de çok eğlenceli. Ay şöyle şöyle dağıtalım. Şimdi bu tarafı dağıtacağız. Burası çöplük olmuş durumda. Bulaşıklar kalsın arkadaşlar. Zaten pisler. Elimi sürmek istemiyorum da. Burada yemekler var. Yemek nimeti yere atılmaz. <laughs> Neyse.
Ya anne.
Şöyle şuraları dağıtayım. Bir tane alalım içinden yiyelim. Çok, çok, çok güzel. Şunları da koyalım. Evet, tabii ki de buralarda dağılacak.
Abla bana donut getirsene.
O ses neydi lan? Neyse herhalde aklımdan çıktı. Ee, şöyle şu tabak çanakları falan dağıtacağım. Ay çok eğlenceli gerçekten dağıtmak. Evet arkadaşlar. Şöyle. Ay. Böyle bunun üstünde kalsın. Evet. Ay çok eğlenceli. Neredeyse ilk kez deniyorum bunu. Tabii ki ilk denememde de sizin yanınızda olmamı istedim. Sizi çok seviyorum gerçekten. Evet arkadaşlar şöyle. <laughs> Ay çamaşırlar hala kirli. Şunları da şuraya koyayım. Şöyle. Ay çok eğlenceli oldu. Şunları da zaten. Aa, ay babam bize hediye almış. Ya ben bunu dağıtmayacağım. Ama diğerlerini dağıtacağım. Evet şöyle. Ama zaten para çantaları, bunları dağıtmama gerek yok. Evet arkadaşlar kamera şurada dursun, mikrofon elimde. Evet arkadaşlar şimdi sıra en güzel şeye geldi. Kardeşimin günü. Ama onu okumayacağım tabii ki de arkadaşlar. Kardeşimin özeli yani, niye okuyayım neyse. Şöyle şuraları da dağıtalım. Arkadaşlar burada bizim hayvanlarımız var. Söylemeyi unuttum. Tatlılar gerçekten. Evet. Arkadaşlar bu arada size söylemek istediğim bir şey var. Köpeğimin adı Papatya, civcivlerimin adı ne olsun yorumlara yazarsınız çok sevinirim. Hemen şöyle. Ay, gerçekten çok eğlenceli dağıtmak. Şöyle. Kardeşimin eşyalarını hele onu deli etmek gerçekten çok eğlenceli. Neyse. Şöyle. Gelelim gelelim. Evet arkadaşlar ev gerçekten de çok dağıldı. Gördüğünüz gibi. Çok dağıldı, bayağı dağıldı. Neyse ben de şurada geçip e, biraz televizyon izleyeyim. Zil çaldığında uyuma numarası yaparım. Kaç saat geçer? Aa.
Aa, televizyon saati. Aa, bayağı geçmiş. Tamam, birazdan şey yaparım herhalde. Ding dong, ding dong. <gasps> Zil çaldı. Oha. Evet. En güzel kısma geldik. <laughs> ee, neyse uyuyayım ben. Anahtarım vardı senin. Neden zil çaldın? Öf, tamam tamam açıyorum. Şş, geldik. Hiçbir şey de alamadık. Evet oğlum, hiçbir şey alamadık. Neyse, bir dahakine alırız. Aa. Buranın hali ne böyle? Aşkım bilmiyorum ya, ben ne bileyim, ben sizinle geldim. Aa, kızım burada uyuyor, bir dakika.
Anne ne oldu ki?
Oğlum buranın hali. Aa. Ay, ay çok kötü görünüyor. Ay.
Kim yaptı bunu?
Bilmiyorum oğlum. Çok dağılmış burası. Ben burayı nasıl dağıtım?
Baba. Baba bir şey diyebilir miyim?
Toplayacağım ya.
Şu, şunu paketi açabilir miyiz?
Efendim oğlum. Oğlum o şey. Ha, ben onları size hediye getirmiştim ama açık kalmış. Bunu kim yaptı acaba?
Ne olur? Ceren.
Ceren mi? Bakalım. Ben şimdi Ceren'e sorarım. Durun çocuklar. Dın dın dın. Ceren'cim, kızım. Ne oldu anne?
Neden bize bile gelmedin?
Ee, şey, evde tek durmak istedim. Kızım, e, Elif geldi mi acaba? Ee, Elif gelmedi anne. Sonra ben de burada uyuyakalmışım herhalde, televizyon izledim. Çok mu televizyon izledin? Evet. Peki buraları kim dağıttı? Anne bilmiyordum ya, ben televizyon izliyordum sadece. Uyurken herhalde bir dağıtmış. Kızım kim dağıtabilir acaba? Hayalet mi var? Anne hırsız girmiştir.
Bir de benim odamı dağıtmış. Dur.
Kızım çok kötü yapmışsın. Ya anne ben yapmadım diyorum. Ben uyuyordum. Ha, sen uyuyordun doğru. Burada da hırsızlık vakaları çok. Bir hırsız yapmış olabilir. Gelin şurada konuşalım. <sighs> Kesin bir polise ihbar etmeliyiz. Sen polissin ya. Doğru. Bunu komiserlere söylemeliyim. Komiser. Hatta ben komiserim. Bir dakika. Kafam patladı. Bunu hemen yapanı, bunu yapanı, evet bunu yapanı şikayet edeceğim ve onu hapse attıracağım. Bence de. Eve hırsız girmesi ne demek? Her yeri karıştırmış baksana. Onlar orada konuşurlar. Evet arkadaşlar. İstediğim oldu. Bu videonun devamı diğer videoda. İzlemeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.